Merhaba, su altında yaşama hoş geldiniz. Burada Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Balıkçılık ve Su Ürünleri Müdürlüğü, Şube Müdürlüğü. Beni ararsanız şurada avcılık tamamen yasaklanmış türlerden hemen şuradayım.
Bir
Orada biraz korkuncum biliyorum. Ülkemizde denizlerde 40 farklı arkadaşım görülür. Bunlardan biri benim kum köpek balığım. Kum köpek balıkları genellikle kıyıya yakın kumluk alanlarda görülür. Boyumuz 3 metreye kadar ulaşabilir. Muğla'nın Marmaris ilçesinde Boncuk Koyu'nda 200 metre derinlikte yaşıyorum. Saldırgan değilim. Zararsızımdır ve çok korkağım. İnsanlardan kaçarım. Koruma altındayım. Çünkü soyum tükenmek üzeredir. Bu nedenle lütfen beni öldürmeyin. Selam.